Evet, hala kaldırmadık arkadaşlar. Seneye kadar kalacak çünkü yerinden kalkmıyor. Neden? Üremeye, çoğalmaya, büyümeye devam ediyor.
Wow!
İnanılır gibi değil arkadaşlar. Çam ağacımız. Bakın hiç bu kadar taptaze baby. Bakın şuradan başlıyor arkadaşlar. Bakın wow, şuna bakar mısın Buse? Ya arkadaşlarım, canım arkadaşlarım size.
Artık. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim. Barbie'yi koyduğumuz yer var ya, Barbie'yi koyduğumuz yer.
Evet.
Onun şurasında bitiyordu. Hatırlıyor musun?
Şurada, evet şurada bitiyordu.
Uzamış bakın, ballar çıkmış, ballar dökülmüş.
Çam balı.
Çam balı. Ve arkadaşlar 3 tane daha falan yeni şeyimiz olacak.
Peki en tepesindekinin, yani en bebek olanının dev olması ve arkadaşlar bakar mısınız?
Evet.
Gelin inceleyelim. Bakın şimdi bu böyle tepesindekini atacak. Peki bu attıkları nereye gidiyor acaba Buse? Bu attığı kozalar nereye gidiyor?
Oh.
Her bir kozanın içinde birer böyle dal var. Aa, gelin bal burada buldum. Burada bal buldum. Burası kopmuş mudur nedir? Bakın burada. Yapışkan.
Yapış yapış mı?
Çam. Evet, yapış yapış. Ya. Çok da güzel kokuyor. Hemen suyunu verelim. Günlük su ihtiyacını karşıladıktan sonra arkadaşlar bakarsan bal, bakmazsan dağ olur demişler.
Gül abla sana bir şey mi?
Ne?
Asla ve asla dökemedin.
Ne yaptım peki?
Boşluğa döktün. İkisi arasındaki boşluğa döktün bütün suyu.
O anladı benim ne yapmak istediğimi. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün tekrar sizlerle harika bir video için buluşmuş olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bugün ne yapacağız acaba?
Ne yapacağız diye sordun ve ben de arkadaşlarımızın yorumlarını okudum. Herkes senin şu böyle kafanın aklına <laughs> ne denir ona? Aklının başına geldiği yıllardaki notlarını merak etmiş.
Saçı uzun, aklı kısa derler bana.
Neden? <laughs> Öyle değilsin.
O zaman da öyleydim.
Gül abla hiç.
Saçım hep uzundu, Rapunzel gibiydim ama aklım kısaydı. Notlarımdan belli değil mi Buse?
İşte notlarından belli olmamanı anlayamadık. Çünkü çok daha ilkokul 4. sınıf notunda o. Hepsi pek iyiydi. Şimdi biraz daha aklının başına erdiği.
Adam olacak çocuk. O zamandan belli olur.
<gasps> Aa.
Demek bütün hepsi pekiydi. Arkadaşlar tekrar hatırlayalım mı? Benim hayat bilgisi neydi?
Arkadaşlar hepsi pek iyiydi. Şimdi elimde kapı gibi bir 8. sınıf ve kapı gibi bir lise 1 var.
Benim ocakta yemeğim var.
Gel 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 gel. Otur otur otur, gel buraya gel buraya. Ocakta yemeğim ne oldu o zamandan belliymiş Gül abla. Hemen başlıyoruz. Önce 8'den başlayalım. Evet şimdi 8.
Evet.
sınıfta bakalım karneniz nasılmış? Kaçmış numara?
36.
Evet 8. sınıfta. Evet. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, değişebilir miyiz ya? Ben okumak istiyorum bu karneyi.
Bu ne? Bu da bu senin mi?
Evet o da benim 8. sınıf karnem. Türkçeden başlayalım. Türkçen arkadaşlar o zaman da notlar 5 üzerindenmiş. 5 üzerinden 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde.
Senin de 5'miş. Senin de 5.
Benim de öyleymiş. Evet hazır mısın? Türkçen
Senin Türkçen birinci dönem 5.
3. Bir insanın Türkçesi nasıl 3 olabilir?
Geçtik matematik.
2. Ah!
Ne? 2 saat yani.
<laughs> Hayır 2.
Haftada 2 saat olabilir. Yanlış.
1, 2.
5 üzerinden.
Bir abla 50 yani 40 falan almışsın.
Ama Buse'cim ben de 10 üzerinden zannettim ya. 5 üzerinden ya. 2.
İyi mi?
İyi tabii.
<laughs> En sıfırdan biraz daha yüksek.
Yarısı 2,5 yani. Orta. <laughs>
<laughs> Devam ediyoruz. Fen.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bununla yüzleştirdiğim için kendime utanmalısın. Benim hayatım boyunca en çok korktuğum ders matematikti.
Dur daha yüzleşecek neler var neler var. Fen.
Fen ve teknoloji olarak değişmiş.
Tamam.
Sende. Bende neymiş?
Fen bilgisi.
Bilgisi. Burada fen bilimleri mi olmuştu Poyraz'da?
Tamam söyle bakalım.
Heh. Senin 5.
Senin
5.
4.
5. Aa, yaşasın.
Gül abla, bunu kabul etmen lazım. Hiç 5'i yok.
Şaka yapıyorsun.
Hiç.
Var, beden vardır canım. Resim iş falan vardır.
Sadece resim iş 5. Beden de 4.
4 mü?
İş eğitimi de 4.
<laughs> Çünkü spor ayakkabım yoktu arkadaşlar. Beden derslerine katılamıyordum.
Gerçekten duygulandım arkadaşlar.
Gerçekten yoktu ya. Yoktu.
O zaman o dördü nasıl aldın?
Ya ama onu nasıl aldık?
Derse katılmayarak oturarak böyle dört alayım bari.
Dış sesi dinlediniz.
Evet, resim işi 5 bu arada, neyse.
Tamam.
Vatandaşlık bilgisi, bir dakika. Bir önceki videodan biliyorsunuz. Poyraz'ın demokrasi ve insan hakları diye bir dersi vardı. Ve 85 almıştı. Kötü almıştı. Bu genin kimden geldiğini öğrenmiş olduk. Bu dersin 3.
3 mü? İnsan hakları.
Vatandaşlık bilgisi.
Vatandaşlık, insan hakları aynı şey herhalde.
3 almışsın Gül abla. Bundan nasıl 3 aldın Gül abla? 8. sınıfta yani. Şimdi lise benim de kötü arkadaşlar. Şimdi 8. sınıfın öyle 5 olduğuna bakmayın. Liseye geçeceğiz diye öğretmenler hep 100-100 vermişti. Tamam. Dil ve anlatımdan başlayalım.
Dilden başlamışım. 80.
Yani 4.
4 doğru.
Sen 2.
85. 80. Benim.
Senin 2.
İngilizcem.
Türk Dili ve Edebiyatı dedik ya, dil ve anlatım yani.
Dil ve anlatım mı? Dil ve anlatım İngilizce değil mi?
Evet. Evet. Hayır. Biz geçelim mi? Bir dakika. Ben yönetebilir miyim ya şu videoyu? Allah Allah. Tarih.
Seninkini niye duymadık? Bir dakika.
Tarih.
67 yani 3 diye bağırırlar araba.
Tamam, seninki 2.
3.
Seninki 2 sonuç olarak.
3 demek ki böyle çok da uzak değilmişiz yani birbirimizden. Yani Türk Dili ve Edebiyatı, Türkçe'de ki iyi olmadığımız çok belli zaten arkadaşlar şu anda, değil mi?
Değilmişiz, evet. Lise 1'de.
Evet.
Evet. Lise 1'de.
Evet. Çalış, çalış da baban gibi eşek olma.
<laughs> Tarih.
Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Ya ben tarih diyorum, sen başka bir şey diyorsun.
Pardon. <laughs> Pardon.
Tarih.
Türkçe 2'ydi biliyorsun. Tarih 2.
Ya <laughs> nerede yazıyor 2 ya?
2. 2 tarih 2.
O haftalık ders saati, sen yanındaki şeyi söyleyeceksin.
Ay. 81 yani 4.
4. Senin de 3.
Coğrafya.
Evet.
Benim iyidir. Mutlaka iyidir. Senin 89.
Senin 9'da coğrafya diye bir dersin yokmuş. Yokmuş. Neden yok? Coğrafya yok, kimya yok, yabancı dil yok.
<laughs> Ben niye coğrafya görüyorum burada?
Yok bak. Not yok.
Coğrafya. Ben burada coğrafyası görüyorum.
Tamam ama yok.
Girmemişim o derslere. Muafmışım çünkü müthiş bilim kurgu izleye izleye bilimin.
<laughs> Almamışsın. O krediyi almamışsın. O dersi almamışsın. 22 kredi almışsın. Ne güzelmiş arkadaşlar. Kendiniz seçiyorsunuz derslerini. Gül ablanın seçtiği dersler Türk Dili ve Edebiyatı, tarih, matematik, fen, İngilizce, fizik. Fizik neden seçiyorsun? Fizikten 1 almışsın. 1. Fiziğin 1.
Berbat. Hiç o kadar korkardım ki. Hiç de bir şey anlamazdım. Kaldıraçlar, itenekler kaldır.
İtenek mi? <laughs> İtelek deme.
Tekerlekler, o Allah'ım. Ay bak şimdi bak elini ver bana, bak terlemeye başladı. Bak bak gördün bak nasıl terliyim gördün mü bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Al bunu şimdi. Al şimdi bunu.
Gördün mü nasıl terliyim?
Devam. İngilizce.
İngilizce senin İngilizcen 85.
Aa, gerçekten 5.
Evet evet benim.
Wow. 2. Devam ediyoruz. Fen bilimleri. Bir şey diyeceğim. Senin nasıl fenin bu kadar yüksek?
Çünkü çok çok bilim adamıydım ben. Çok çok bilim insanıydım.
Gerçekten. Bilim <laughs> Çok mu bilim adamıydın?
Çok çok bilim insanıydım.
Bilim kadını.
Bak bak coğrafyayla kimyayı almamışsın gördün mü?
Gül abla, fen bilimlerin 4. Nasıl oluyor?
Çok iyi çünkü çok iyiyim.
Nasıl ya?
Çok iyiyim çünkü muafım diğerlerinden gördüğün gibi çok iyiyim ben.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim 8. ve 9. sınıflarımız bu şekilde. Şimdi başka bir...
Ay üniversiteye geçecek miyiz?
Dur bir! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Başka bir konsepte geçiyoruz.
Üniversiteye geçecek miyiz? Ben arkadaşlar üniversite okumadım. Ta ki bu çocukları doğurdum, büyüttüm, böyle evlendirdim, barklandırdım. Ondan sonra üniversiteye girdim ve mezun oldum ve notlarımı göreceğiz.
Tamam.
Ne zaman göreceğiz?
Notlarını görmeyeceğiz. Şimdi başka bir konsepte geçiyoruz.
Seninkini benimkini. Seninkini benimkini böyle collaboration yapacağız.
Arkadaşlar bu videoda 8. ve 9. sınıflarımızı karşılaştırdık. Bir sonraki videoda neyi karşılaştıralım yorumlara siz yazın. Şimdi başka bir konsepte geçiyoruz.
Üniversite, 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 üniversite.
Şimdi başka bir konsepte geçiyoruz. Gül abla üniversitede ortak derslerimiz yok.
Hepsi 2 yıl, 2. Benim 2 yıl, senin 2 yıl.
Fizik gördün mü? Kimya gördün mü? Mekanik gördün mü?
Yabancı dil, yabancı, yabancı dil.
Bende o yok. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar başka bir konsepte geçiyoruz ve Gül ablanın bakıp...
Bitti işte, bitti.
Hayır, başka bir konsepte geçiyoruz.
Bu.
Bakıp görüp gülmeklerden takla attığım öğretmen görüşlerine geçiyoruz.
Hepsi benim mi?
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorsun, ne şaka yapıyorsun? Hayır, bunu asla izin vermem.
Arkadaşlar en bombasını en sona saklıyorum.
Evet, Junior Gül hazır olsun.
Bekleyin. Evet, Junior Gül hazır mı? O zaman liseden başlayalım. 11. sınıf. 11. sınıfta kimyan 1'miş. Ve 5 üzerinden 1'miş.
5 üzerinden 1. Bir şey olmaz yani.
Ya kaç olmasını istiyorsun ki? 0 mı o?
<laughs> Sıfırda 7.
0 diye bir şey yok.
Sıfırda.
0 da alsam 1 oluyor, anladın mı? Geçmez diyor, geçmez. Kimyadan geçememişsin. 1 geçmez diyor ve kimyadan 1 almışsın. Geçememişsin yani. Alınan kredi bile kalmışsın tabi.
Yani kalmış mıyım?
Alınan kredi bile sayılmamış. Neyse. Öğretmen de yazmış ki kimyaya olan ilgini artırmanı, buraya kadar güzel. Diğer derslere daha çok çalışmanı dilerim. Yani berbat bir öğrenci. <laughs> Devam ediyoruz.
Hocam, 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 canım hocam.
Şimdi geldik ortaokula.
Hocam hiç hatırlamıyorum.
7. sınıfa geldik.
Biliyor.
Birinci dönem öğretmen şu mesajı yazmış. Daha iyi olabilmek için fen derslerine ilgini arttırmalısın. Şimdi bir çocuk bunu okuduktan sonra ne yapar arkadaşlar o yarı dönemde? Fen çalışır. Hatta bundan utanır, diğer derslere de çalışır. Mesela matematik falan çalışır. Ve ikinci döneme bomba gibi girer.
Ya ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum, hiç sevmedim, hiç sevmiyorum, sevmiyorum.
Ve ikinci döneme bomba gibi girer, değil mi? Bomba gibi girer. Ve böyle notlarını yükseltir.
Bomba gibi giriyordum. Saçlarımı boyatıyordum. Yeni müzikler öğreniyordum. Yeni şarkılar falan öğreniyordum.
İkinci dönem öğretmenin notunu alır mısın?
Daha iyi olabilmek için fen ve matematik derslerine ilgini artırmalısın. Yani daha da berbat olmuşsun. Bir de berbat bir ders daha eklemişsin yanına. İnsan bu feni gördükten sonra utanır. Öğretmenim fende daha iyi ol demiş der.
Bu hiç ilgi alanım değil ama Buse. Ben sanatsal bir insanım.
Arkadaşlar gerçekten yüz karası karnelerle karşı karşıyayız. Şimdi asıl bomba bu arkadaşlar. Hazır mısınız?
Kaçıncı sınıf? Lise son.
Kaçıncı sınıf olduğunu sonra söyleyeceğim.
Lise son.
Hayır. Notumuz şu. Çalışarak daha başarılı olabilirsin. Yani çalışmıyormuşsun. Tamam mı? Not bu. Şimdi sınıfı söylüyorum. Hazır mısınız? 1.
Belliymiş.
1 ne?
O zamandan belliymiş.
Birinci sınıf!
O belliymiş o zamandan ne olacağım.
Birinci sınıfta nasıl çalışmazsın?
Çok tembelmiş.
Yüz karası bir eğitim öğretim hayatı olmuş bence. Ama bu zamana kadar bu akılda gelebildiğine de şükretmek lazım değil mi arkadaşlar? Şükrediyor musun Gül abla?
Evet tabii ki. Aa, çok iyi bir yerdeyim. Çok zekiyim.
Süper.
Biyolojim çok iyi.
Süpersin, harikasın.
Geliştirdim biyolojim harika. Fen bilimleri harika.
Sana o zaman 8 yaşındaki Gül'le 38 yaşındaki Gül'e aynı şeyi söylememiz gerekiyor. Çalışarak daha başarılı olabilirsin. <laughs> 30 yıl boyunca bunu dinlememişsin Gül abla. Bundan sonra dinlersin diye umuyorum. Ve evet, veda ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yıl, karne yılı
Çalışarak seni yapmışım işte. Kaç yaşındasın?
23.
Ancak bu kadar olmuş işte. Galiba çalışmaya devam etmem gerekiyor.
<laughs>